Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Hazır yeni yılda yaklaşırken harika bir yeni yıl süsü yapalım birlikte dedim. Bunun için şöyle bir halkam var. Dileyen e, su şişesi kapağı da kullanabilir. Elinizde ne varsa onunla yapabilirsiniz. Evet, hemen yeşil ipimi alıp modelimin yapımına başlıyorum. Şöyle halkamdan, hatta şu ipimi şöyle alayım. Şöyle sık iğne yaparak şu ipimi de gizleyerek bütün bu halkanın etrafını bu şekilde beyaz görünmeyecek şekilde sık iğne yaparak dolaşıyorum arkadaşlar. Dilediğiniz iple yapabilirsiniz. Benim elimde koton, akrilik çeşitli ipler vardı. Hem değerlendirmiş olursunuz. Şöyle bütün etrafını dolanalım. Evet, dolaştım. Sonunu birlikte yapalım. İlk başladığım yere tığımı batırıp kaydırma yöntemiyle bunu buraya bağladım. Şöyle bir halka elde ettim. bir, iki, üç zincir çektim. Tepeye bir aldım. Hemen dibinden trabzan yapmaya başlıyorum arkadaşlar. İkili trabzan. Hep tepeye bir kez alıyorum. Böyle bütün etrafını bu şekilde yine ikili trabzanla dolaşacağım. Her bir tepeye batarak. Sayı veremiyorum. Sizin halkanızın büyüklüğünce siz de yapabilirsiniz. Evet, ben buraya kadar getirdim arkadaşlar. Hemen şimdi sonlandıracağım. Kaydırmayla bunu buradan kapatıyorum.
Şimdi diğer ipime geçeceğim. Evet, beyaz ipimi aldım. Bunun için e, beyaz ipim daha ince, iki buçuk numara bir tığ kullanıyorum. Çünkü dediğim gibi elimde hangi ip varsa onları kullanacağım. Şöyle battım arkadaşlar. Sık iğne ile bağladım. bir, iki, üç zincir çektim. Geri geldim. Ters sık iğne yapıyorum. Şöyle elimle aldım. Sık iğne ile bağladım. üç zincir çektim. Geri geldim. Şöyle bir taraftan da çıkarıyorum elimle. üç zincir. Hep geri batıyorum. Sık iğne ile bağlıyorum. üç zincir. Geri batıyorum. Sık iğne ile bağladım. Bakın böyle çok güzel ve de çok kolay oluyor. Bu şekilde bütün etrafını yine dolanıyorum. Bütün etrafını dolanıp geleceğim. Evet, şimdi şöyle kırmızı ipimi alıyorum arkadaşlar. Kırmızı ipimi dört kat yapacağım. Sizinki kalınsa iki katta olur. Hemen şöyle şu şuradan şöyle tığımla çekiyorum. Evet, yaklaşık bir, iki, üç, dört, beşinci zincirimi, beşinci trabzanımı geçip şöyle tekrar çektim. bir, iki, üç trabzan atlayıp alta çekiyorum yine. üç tane atlıyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş.
Bu şekilde buraya kadar dolaşıp geldim. Şimdi güzel bir fiyonk yapalım. Evet, şimdi şöyle bir fiyonk yapacağım ben. Şu ipimi yine buradan aşağıya alacağım. Şöyle bunu da bu taraftan yine aynı yerden aşağıya alacağım. Şöyle elimle de güzelce düzeltiyorum. Bakın şu uzun ipimi arkadaşlar siz dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben şuradan tekrar geri çekiyorum. Uzun olan ipimi ve buradan şu şekilde tekrar geri çıkaracağım. Ki şöyle fiyongunu oluşturayım diye. Dediğim gibi siz dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Evet, bakın. Düzeltin şöyle. Arkadan da bağladınız mı harika bir süsümüz olmuş oluyor. Evet, ben böyle bitirdim. Siz dilediğiniz gibi uyarlayabilirsiniz. Çok da güzel oldu bence. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.